Aa, Hamarat oğluma bakın ne yapmaya gitmiş. Gelin de görün was er macht. Schau. Schau, was er macht. Hamarat çocuğuma bakın. Misafir gelmiş ya, ne getiriyor bak. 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 Bak bak lütfen. Rica ediyorum. Bülent, bakar mısın oğluna aşkım? Aferin benim oğluma. <laughs> Misafirperver benim oğlum. Maşallah benim çocuğuma. Aferin anneciğim. Bak bak babası. Lütfen. Ya. Vallahi babasının oğlu maşallah.
Bu ne? Hurma mı? Ya hurma mı?
Ay ay tepsisiyle. Tepsisiyle koş oğlum. Koş hamarat oğlum benim. Eyvahlar olsun. Gördünüz değil mi? Afiyet olsun. Siehst Jasmina? Das ist eine Erziehung. <laughs> Aferin benim oğluma. Aferin. Ay hamarat çocuğum benim.
Anne, bunları elimle taşıyorum.
Tamam, onları elinle taşı aşkım. Aferin benim oğluma. Hadi bakalım. Benim oğlum çok hamarat. Maşallah.
Anne, bunlar.
Dur anneciğim. Evet, arkası geliyor abisi taşıyamadıkları.
Var mı?
Ya.
Burada ne var?
Anlat oğlum. Bak ne güzel getiriyor oğlum lütfen. Hadi anne de kahvesini çaylarını yapsın lütfen. Oh kuş kuşu. Kurtları.